Türklük ırk mı köken mi?
Türklük bir ırktır. Irk dediğin şeyin yani fizik tarifi çok zordur. Kendine göre her ırkın bir özellikleri vardır. Ama Türklük konuşulan dil dolayısıyla çok bariz bir ayrımdır.
Yani kafatası değil.
Yani komşularımız çok şey, komşularımız çok uzak. Yani o Japonca, Mançu, Kore dili, Fince, Macarca çok uzak aile ama ne
Aynı aile ama
Macarca neydi?
aile yani.
Bende bir elma var.
O jebem ben ek alma ban. <laughs> Ama yani bazı şeyler çok benziyor. Macarca'daki, Türkçedeki Macarca kelimeler iki kategori. Yani bir tanesi çok eski devirlerimizden şator gibi, bator gibi, cesur. İşte efendime söyleyeyim kiçke, küçük falan böyle bunlar or, orşak, orada falan. İkinci de tabii Osmanlı devrinde aldığımız varoş gibi kelimeler, banliyö demek. O yüzden de Maraş yaptık varoşayı. Sanki şeymiş, Rumca kelimeymiş gibi lazımsız işler bunlar, gereksiz.
Evet.
Ondan sonra Magosa'nın var.
şu anda daha kötüsü yapılıyor.
Nedir o?
Yani mesela çok güzel sokak isimlerini 2-3 senede bir bizim sokakta da oldu biliyorsunuz orada.
Ha.
İlber de yazıyor ya Abdülezel Paşa'nın ismini.
Rezalet bir şey ya.
Sen de yazdın ya.
Abdülezel Paşa'nın ismini değiştirdiler. Ne ayıp değil mi? Çok ayıp ettiler.
Hocam o yazdığınız bir kısmını kurtardınız, sonra tekrar eski haline döndü galiba, değil mi?
Sürekli.
Döndürü ne olacak? İnat ediyor. Orada oturanlar o sokakla ilgileri yok ki.
Evet.
Gelmiş oturuyor şimdi. Söylesen ayıp olacak. Bir insan her yere gelip oturabilir ama sahip çıkar. Yani İkinci Cihan Harbi'nde bir sürü insan kaçtı Almanya'dan. Geldiler Paris'e. Paris'i Parislilerden çok sevip benimseyip yazdılar. Yani Paris şehri birçok tetkikleri mülteci Almanlara borçludur.
Ayrıca şey hikayesi de yalan.
Güler yani.
Böyle acayip bir rezistans vardı, inanılmaz büyük bir yeraltı hareketi vardı falan
Nerede?
Vardı var.
Paris'te.
Yok. Niye yok?
Hiç öyle yok.
Bir kere Stalin talimat verdi.
Taşra'da vardı.
Biz burada Ribbentrop'la anlaşma yaptık, oturun yerinizde dedi.
Çok az bir.
Sonra 41'de saldırınca Almanlar hadi çarpışın dedi. <laughs> Fransız Komünist Partisi'nin rezistansı o. Ayıp değil ama doğruyu yazsınlar.
Hı. Yani binlerce
Şimdi bir
Görüşüne göre.
film.
soru.
De Gaulle çok büyük bir adamdır, çılgındır. De Gaulle'ün arkadaşlarının hepsi teslim oldular Versay'da. En başta biliyoruz Marshal Pétain, yani büyük bir asker. Bu herif biz teslim olmayız, Fransızız dedi, gitti. Bu büyük bir adam yani hiç.
Yalnız Fransızlar şimdi şunu söylüyorlar. Pétain Vichy hükümetini kurmasaydı Gestapo Fransa'nın canını okurdu diyorlar.
Daha okurdu diyor.
Fransızlar.
Yalnız bir şey söylemek lazım.
Bunu söylüyorlar.
Bunlar Apolonya'ya giriyor bu Almanlar. Küstahlık ve gaddarlık zirvede.
Bilmem nereye giriyor aynı şey. Fransa'ya girince bir hoşafın yağı kesildi bunlarda argo tabiriyle. Fransızca konuşmaya çalışıyorlar. Mutfak hoşlarına gidiyor bilmem ne. Çünkü Alman'ın Fransız'a karşı kültürel bakımdan bir aşağılık kompleksi vardır. Ve bunlar tabii müşterek tarihin bilincindedir. Hepsi Charlemagne'ın torunlarıdır. Yani o odur. Aachen, Charlemagne İmparatorluğu'nun başkentiydi. Aix-la-Chapelle derlerdi. Böyle motifler de var. İkincisi Fransızlar İngiliz düşmanıdır.
Ortak düşman. O senin düşmanın benim de.
İşte ve bunlar Avrupa Birliği'nin her zaman kafalarında yaşatırlar. Kim yaparsa yapsın bayılırlar. Keşke getirseydim. Bir afiş var mesela Vichy Fransa'sında. Bir Alman askeri var, böyle kanlı bir yüz böyle. Valhalla yiğitleri gibi çizilmiş. <laughs> Üstünde yazıyor. Ils donnent leur sang diyor. Kanlarını veriyorlar diyor. Donnez votre travail pour sauver l'Europe. Ver çalışmanız diyor.
Al.
Siz de arz edin verin. Avrupa'yı kurtarmak için. Neden? Bolşevizm'den. Bu Bolşevizm dediğin Alman icadı sayılır. Ama Slavlar yapınca tukaka oluyor. Yani böyle bir ırk ayrımı şeysi var tabii. O bu Rusya ki ne kadar Almandır değil mi? Bütün hükümdarları Alman, alimleri Alman, askeri sistemi Alman.
Evet. Maraşalları.
Yani bunu tabii kabul edemiyorlar. Ve Almanları seviyor Ruslar.
Hı.
Bizim gibi ülkede öyle bir şey olsa biz gördüğümüz yerde boğardık adamları. Tarih boyunca müttefik olduğumuz İngiltere, Kırım Savaşı'nda öldüler bizim için. Birinci Cihan Harbi'ni unutamadı bizim millet, unutmaz. Yani işte hep İngiliz üzerine 40 tane laf değil mi? Böyle bir şey.